Temel çalışması sırasında meydana gelen toprak kayması doğalgaz borusunun kopmasına neden oldu. Aktaş Mahallesi Öney Sokak'ta geçtiğimiz aylarda yıkılan Bolu Belediyesi'ne ait eski katlı otopark alanında çalışmalar devam ederken etkili olan sağanak nedeniyle küçük çaplı toprak kayması yaşandı. Toprak kayması yaşanan alanda bulunan doğalgaz borusu koptu. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri olası bir yangın ve parlamaya karşı tedbir alırken doğalgaz ekipleri ise hatta bulunan gaz akışını kapattı. Doğalgaz hattındaki gaz tamamen bittikten sonra ekipler kopan boruyu tamir etmek için çalışma başlattı. Ayrıca polis ve zabıta ekipleri cadde ve sokakları araç ve yaya trafiğine kapalı tuttu.